İşte bir büyük dünya derbisi Fenerbahçe Galatasaray tüm Türkiye'yi saran büyük bir derbi. İşte kameralarımıza yansıyan Fenerbahçeli taraftarlar. İşte Fenerbahçeliler. Dünyanın sayılı derbileri arasında yer alan İstanbul derbisinde İstanbul takımına gönül veren taraftarlar. İşte Fenerbahçeliler böyle yansıyor kameralarımıza. İşte Fenerbahçeli taraftarlar. Suriye'de yitirdiğimiz on iki şehidimiz.
Efendim? Bana mı?
İşte Fenerbahçeli taraftarlar kameralarımıza böyle yansıyor. Başımız sağ olsun. İşte şehitlerimiz de böyle anılıyor.
Aldı, herkes aldı.
Dev derbi öncesi Galatasaraylı taraftarlar ve onların maçla ilgili düşünceleri, skor tahminleri. İşte Galatasaraylılar.
Skor tahmini vereyim mi? üç bir Galatasaray alacak.
üç bir, iki bir, iki bir Galatasaray.
üç bir, iki gol Icardi, bir gol Hakim Ziyech. Bu da burada kalsın.
Evet, işte Fenerbahçe'ye ve Galatasaray'a gönül veren taraftarlar böyle ekranlarımıza yansıyor. Bir büyük derbi. İşte heyecan, titrek, bunalım. Taraftarlar böyle yapıyor. İşte hem Galatasaraylılar hem Fenerbahçeliler bir derbiden daha fazlası. İşte esnafın coşkusu Galatasaray Fenerbahçe derbisi. İşte Fenerbahçe'ye ve Galatasaray'a gönül verenler kameralarımıza böyle yansıyor.
İşte dev derbi öncesi bu görüntüler kafenin dışından geliyor.
Konuşma! Konuşma!
Gerçekten heyecan kasırgası.
Konuşma!
Bir derbi heyecanı. Dünyanın sayılı derbilerinden bir tanesi İstanbul derbisi.
Abi burası İzmir derbisi, İstanbul yok.
Evet. İşte Fenerbahçe'ye ve Galatasaray'a gönül veren taraftarlar kameralarımıza böyle yansıyor. İşte Fenerbahçe ve Galatasaray. Çok büyük bir karşılaşma. İşte her iki takıma gönül veren taraftarlar böyle yansıyor kameralarımıza. İşte dünyanın beklediği derbi, dünya derbisi golsüz tamamlandı. Devlerin iddiasında galip çıkmadı. İşte Küçük Park'ta Fenerbahçe ve Galatasaray'a gönül veren taraftarlar kameralarımıza böyle yansıyor. İşte Galatasaraylı ve Fenerbahçeli taraftarlar. Karşılaşma başladığı gibi golsüz tamamlandı. İşte Küçük Park'tan kameralarımıza yansıyan görüntüler böyle. Evet. İşte Fenerbahçeli ve Galatasaraylı taraftarlar.
Karşılaşma golsüz tamamlandı.
Nasıl kovaladı ama sana.